Firari Can Dündar'ın Muğla'daki villasının kaçak bölümleri için yıkım kararı çıktı. Detayları alacağız şimdi. Vural canlı yayın noktamızda hazır. Ayrıntılar için sözü Muğla'ya Vural'a bırakalım.
Evet Haktan Ünsal, sizin de ifade ettiğiniz gibi işte o hazine arazisi içerisinde ve bazı bölümlerinin kaçak olduğu tespit edilen villanın yıkımı 11 Haziran'da gerçekleştirilecek. İşte MİT tırları davasında hakkında kırmızı bültenle arama çıkartılan gazeteci Can Dündar'ın Bodrum Kumbahçe'de deniz manzaralı villasının pergole bölümü ve asma balkon bölümünün aynı zamanda bahçenin yüzme havuzunun olduğu noktanın da kaçak olduğu ortaya çıkmıştı ve 188 metrekarelik alanında hazine arazisi içerisinde olduğu belirlendikten sonra Muğla Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından soruşturma başlatılmıştı. Ayrıca Can Dündar'a 148 bin lirada ecri misil cezası kesilmişti. Bodrum Belediyesi daha sonrası İl Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nün talebiyle villada ruhsat incelemesi gerçekleştirdi ve dediğimiz gibi pergola, yüzme havuzu ve asma balkonunda kaçak olduğu ortaya çıktı. 2019 yılından bu yana hazine arazisini 2009 yılından bu yana Can Dündar'ın hazine arazisini işgal ettiği belirlendi. Peki bundan sonra ne olacak? İşte Can Dündar'ın o 188 metrekarelik hazine arazisini tahliye etmesi için 15 gün süre tanındı ve kaçak bölümlerin yıkılması için de Bodrum Belediyesi 11 Haziran'a kadar süre tanıdı. Bu süre içerisinde eğer o ruhsata uygun hale getirilmezse işte Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü Bodrum Belediyesi ile birlikte Can Dündar'ın hem hazine arazisi içerisindeki işgal ettiği alanları hem de villanın kaçak bölümlerini yıkacak diyerek sözü şimdilik buradan size bırakıyoruz.